Evrende hiçbir şey ışık hızından daha hızlı hareket edemez. Bilgi hariç. Peki ama nasıl? Gelin birlikte bakalım. Işık saniyede 300 bin kilometrelik hızıyla bildiğimiz en hızlı şeydir. Bu yüzden ki bilim kurgu filmlerinde olduğu gibi ışık hızıyla hareket eden gemiler inşa etmeyi hayal ederiz. Çok uzaktaki galaksileri, gezegenleri ışık yılı ölçeriz. Fakat ışıktan daha hızlı bir şey olabilir mi? Belki olabilir. Yapılan kuantum deneylerinde ikiz parçacıkların, ki burada ikiz parçacıklardan bahsetmem lazım. Çeşitli yollarla birbirinden doğan birbirinin tıpatıp aynı kopyası ya da ikizi işte. Ha ne diyordum? Bu ikiz parçacıklardan birinde yapılan değişiklik anında. Bakın altını çiziyorum, anında. Aynı anda evrenin neresinde olursa olsun diğerinde de oluşuyor. Yani örneğin birinin dönüş şekli değişse diğerinde değişiyor. Bu durum tüm özellikler için geçerli. Peki ama nasıl? İşte onu şu an bilmiyoruz, kimse bilmiyor. Belki siz açıklarsınız, hayal gücünüzü kullanın. Bir gün çözdüğümüzde belki devrim olacak. Işıktan bile hızlı seyahat. Belki ışınlanma teknolojisinin kapısı aralanacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.